Arkadaşlar merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine bir ördek avıyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar çok güzel bir ördek avı yapacağız inşallah. Bakalım şimdi ördekleri bekliyorum. Bir iki de düdük öttüreceğim. İnşallah gelecekler. Bu saatlerde gelmeleri lazım. Saat 8:19 geçiyor. Normalde burada 7 ile 9:30 arasında burada oluyorlarmış yayılım için. Bekliyoruz bakalım. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Arkadaşlar orada bayağı bir bekledim. Ördek gelmedi. Başka bir ördek bekleme noktamız vardı. Şu an oraya geldim. Bir de şansımı burada deneyeceğim. Buraya da 19 ile 0.30 arasında burada uyuyorlarmış. Hatta şu çadırı kaldırayım da bunlar ürkebilirler. Giderken tekrardan kurarız bunu. Bir de burada deneyeceğim şansımı. Bakalım gelecekler mi? Havada yağmurlu. Yağmuru da hiç sevmiyorum bu oyunda. Çok gürültü yapıyor ya. Evet arkadaşlar 4-5 tane geliyor ördek ama inerler mi geçerler mi bilemedim. Çok hızlı gidiyorlar. Galiba işte öyle bir niyetleri yok gibi. Biraz öttürsek dönerler mi acaba? Ördekler burayı resmen teğet geçti ya. Allah Allah. Biz de arkalarından baktık. 4 taneydi. Güzeldi. En yükseği 2 levelmiş de ördek ördektir ya. Biz leveline meveline uğraşmıyoruz. Biz işimize bakıyoruz. Neyse beklemeye devam. Bir de saati biraz geri aldım arkadaşlar. Çünkü yağmur yağıyordu ve çok <laughs> gürültülü oluyor yağmurda. Biraz beni de rahatsız etti. Sizi de rahatsız edeceğini düşündüğüm için saati geri aldım. Yağmur kesildi. Böyle alaca bir karanlık var. Tam böyle gün batımı, güzel de bir manzara. Ördek beklemeye devam ki. Arkadaşlar ben çadıra bir şey almaya gitmiştim. Ördekler ta 60-70 metre öteye konmuşlar. Onlara da Yetiştirmedi silah. Evet. Gerçekten de dediği gibi 60 metreye gelmiş yani şey. Yani silahımızın menzilinin dışına bir yere konmuşlar. 60 metre ötede, yani şu anda şu görmüş olduğunuz yere konmuşlar. Ben şeye gitmiştim. Çadıra gitmiştim. O ara gelirken dönüşte gördüm. Kaydı da durdurmuştum video fazla uzun sürmesin diye, açtığımda ördekler gelmiş idi. Evet arkadaşlar, buradan da bize iş çıkmadı. Şöyle şuradaki avlamıza bir tekrardan dönelim. Saati tekrardan bir geri alalım bakalım. O da burada bir şey var mı bakalım. Evet, burada da bir şey yok. Bakalım burada saat kaçta oluyor? 07 ile 9 arasında oluyorlarmış. Saat şöyle bir 06 45 50 falan yapalım da. Evet, yine yağmur yağıyor. Şuraya geçip bekleyelim bakalım yani ben nereden baksan şu an hani videoyu durdurduğum için videonun 4. 5. dakikasındayız ama nasıl diyeyim size? Yani yaklaşık bir saattir falan uğraşıyorum. Bir tane ördek gelmedi. Normalde videoyu oyuna ilk girdiğimde hazırlarken işte kaydı, işte sesi, sesin kontrolünü, işte ayarları falan yaparken hani ördekler mördekler geldi. Hani ben ilk şurayı planladıydım. Hani buraya geldiler. Ben de dayanamadım. Burada hepsini vurdum. 6-7 tane ördek vurdum orada. Şu anda bir tane bile yok. Bekleyeceğiz bakalım, göreceğiz. Size bu videoda ördek avı izleteceğim. Ulan hele şükür iki tane ördek silüeti görebildik ya. O kadar la geri mi gidiyorsunuz siz de? Lan o kadar çok bekledim ki artık acıktım da peynir, ekmek, zeytin bir şeyler yaptıydım kendime. Anacını sattımın bu ördekleri neymiş böyle? Ulan lan bataklığa çöktük lan. Allah'tan silah 75 metreye sıfırlıymış da vurabildik. Evet, bir tane saçma gelmiş. Kaç tane vurduk lan? Bir tane burada. 3-4 tane vurduyduk ya. Ama bir tanesi burada.
Onlar da geliyor muydu, gidiyor muydu? Vallahi hiç risk atmadım. Direkt sıktım yani. Evet arkadaşlar. 3-5 tane ördek görebildik. Onlara da attık, vurduk. Bir iki tanesi de kaçtı. Yapacak bir şey yok. Burada biraz daha bekleyelim. Oradan sonra diğer avlanma yerlerine geçeriz. Şu mermiyi de bir dolduralım. Ben video çekeceğim zaman ne oluyorsa bunlara gran mı giriyor, ağrı mı tutuyor bunları anlamıyorum. Gelmiyorlar hiç. Bir tane gelmiyor. Hani bir saattir hani video çekmeye çalışıyorum. Daha gelen ördek hani 4-5 tane gördük. Evet, diğer bir av bölgemizdeyiz arkadaşlar. Biraz da burada bekleyeceğiz. Orada yine bayağı bir bekledim. Yine gelen giden olmadı. Birazcık da burada bekleyeceğiz. Bakalım buraya gelecekler mi? Şu an tam gelme saatleri, bekleyip göreceğiz. Evet arkadaşlar, sonunda ördekler geldi. Evet, tam bizim maketlerin yanına kondular. Evet, onu da sonunda vurduk. Diğerini kaçırdık galiba. Bayağı uzaklaştı çünkü. Ya. Evet. Şunları bir alalım. Bakalım. Kaç tane vurmuştuk? Şu bir. Şu iki. Şu üç. Bir tane daha var mı? Zaten evet, bir tane daha var. Zaten o bizim oraya, benim yanıma gelir. Arkadaşlar şuradaki işaret, şu Z, Z, Z yazan işaret var ya, o işaret gidene kadar buraya ördek gelmeye devam ediyor. Evet, bu da geldi. Aslında bu oyunda bir köpek olsa yani çok güzel olur. Biz şunu alıp şeyin yanına götürelim.
Şuraya götürelim. Buraya indiler. Uzak kaldık biz. Hani bizimki de hiç akıl işi değil. Maketleri buraya kurmuştuk. Çadır oraya koymuştuk ya. Evet, burada beklemeye devam edelim. Burada tavşan mı geziyor ne? Bir sesler geliyor ama. Bakalım, diğer videoda tavşan avlamıştık. Onda da doğru düzgün tavşan vuramadık da. Evet arkadaşlar, yine geldi ördekler. Bakalım 1, 2, 3 tane kondu. İkisi. Lan muz git, ördekleri ürküteceksin. 3 tane. Evet. Üçünü de vurduk. Evet, bura bereketli oldu arkadaşlar. 2 <laughs> saattir bekliyoruz. Ördek mördek gelmiyor. Alalım şunları da. Evet, diğeri de geldi. Bunlar neydi ya? Mallard mıydı? Neydi bunların adı? Evet, ördeklerimizi aldık. Beklemeye. <laughs> Burada konaklayalım arkadaşlar. Bura güzelmiş. Anacını sattığımın ördekleri burada iyi geliyor. Bakalım. Evet dostlar, bayağı bir ördek geldi bu sefer. Mermimi kontrol ettim. Ben de bu sırada şey yapıyordum. YouTube'un küçük resmini yapıyordum. Gelin bakalım babanıza. Bir tanesi gitti ya. Evet. Evet arkadaşlar, böylelikle ördek avımızın da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gayet güzel ve keyifli bir av oldu. Çok bekledim. Hani şu anda videom bakayım. 13 dakika falan olmuş ama ben rahat bir 2 saat falandır yani bu videoyu çekmek için uğraşıyorum. Şu ördeklerimizi de toplayıp videonun sonuna gelelim. Daha videonun montajı var. Ben de diyorum ki ben bugün 2 tane video çekerim. 2 tane de stok video yaparım diyordum. 2 taneyi geçtim. Bir taneyi zor çektik. Yine güzel güzel bir ördek avı videosu oldu. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Ben pek keyif almadım oynarken ama inşallah siz izlerken keyif alırsınız diyelim ve videonun sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.